Of, uf, ay bu ne ya? Ayaklarıma batıyor. Ay Polly. Efendim anne. Hadi kalk artık. E, tamam anne. Ay günaydın. Ay dur şu koltuğa oturayım. Koltuğa iyi ulaşabildin. Çünkü ben hiç basamadım da hep ayaklarıma bir şeyler battı. He anne dün biraz odamı dağıttım da. Kızım sen buna dağıtmak mı diyorsun? Resmen altı üstüne gelmiş ya. Tekiri arıyorum. Vallahi tekiri bulamıyorum, besleyeceğim. Bu odada her şey kaybolur. He anne doğru söylüyorsun. Biraz dağıtmış olabilirim. Ama toplarım söz okuldan gelince. Yok yok, bu böyle olmaz. Sana şimdi kutular getireceğim. Bunları böyle ayakkabılarını, çantalarını, kolyelerini çok güzel kutulayacaksın. Vallahi ben böyle artık dayanamıyorum ya. Dağınıklık benim başımı ağrıttı resmen. Of tamam anne, tamam getir. Daha okula gitmene var zaten. Topla hemen. Bak sana şöyle kutular getirdim. Şimdi bu kutuların hepsini toplayacaksın bunları. Hem eşlemiş olursun. Nelerin var nelerin yok görmüş olursun. Sürekli yeni ayakkabı aldırıyorsun. Bak bir sürü ayakkabım var. Tamam anne. Ay hadi ben gidiyorum. Yarım saate burayı bitirmiş ol. Tamam anne. Ay ben nasıl toplayacağım ya burayı? Çok dağıttım. Of şu koltuğu biraz ittireyim. Ah. Şunu şöyle şuraya koyayım. Ya arkadaşlar nasıl toplayacağım burayı? Oo, çok dağınık. Önce nelerden başlasam ya? Ay, e, e, önce ayakkabılardan başlayayım. Çünkü okula giderken de ayakkabı lazım. E, evet gerçekten çok dağ- dağılmış ya. Ay, bir ayakkabımın birini bulsam birini bulamıyorum. Hemen başlamalıyım ayakkabılarımı toplamaya. Ayakkabılarımı önce renk renk toplamaya karar verdim. Önce mavi ayakkabılarımı toplayacağım. Bakın hemen şu botun eşini bulmak çok kolay oldu. Gördünüz mü? Hop. Bir sürü de ayakkabım varmış ha bu arada. Ay bakayım tekrar mavilerden devam ediyorum. Bakın bunun da eşini buldum. Mavilerin hepsini buraya koyacağım. O kadar çok ayakkabım var ki. Anca yeter. Hmm. Başka? E, mavi bulamadım. Neyse pembelerden devam edeyim. Arkadaşlar hem de size ayakkabılarımı göstereyim. Bakın böyle fiyonklu bir ayakkabı. Eşi nerede sizce? Hop eşi işte buradaymış. Evet buraya koydum onu da. Sonra ay işte asıl bunlar benim okul ayakkabılarım. Ben de bunları arıyordum. Baksanıza. Evet eşi nerede bunun? Eşi he, bunu bırakayım ya. Aa, şurada. Aa, bunları geçen akşam giymiştim arkadaşlarımla buluşmaya giderken. Hop bunları da atayım.
Şu okul ayakkabımı bulmam lazım. Heh, yatağımın kenarındaymış. Bunları özellikle şuraya ayırıyorum. Çünkü okula giderken giyeceğim. Hop, şurada pembiş bir ayakkabı varmış. Eşi nerede? Ya bulamıyorum ya. Of, keşke annem burada olsaydı bana yardım ederdi. Ha, eldiven. Oha, fırın eldivenleri. Annemin fırın eldivenlerini böyle buraya getirmişim. Nasıl gelmiş ki buraya? Ay, en iyisi götüreyim. Heh, oo, kaykaylarım. E, nerede? He, şurada bakın kaykayımı da koydum. Şöyle bir de yine mavili beyazlı çok güzel bir spor ayakkabım vardı. Onun eşi nerede? Arkadaşlar görebiliyor musunuz ya? Ben göremiyorum. Neyse bunu da bırakayım. Birazdan çıkar ortaya. Heh, siyahlarım. He, siyah botlarım harika. Bayılıyorum onlara. Ah, çizmelerime bakın arkadaşlar. Evet, bunlar yeşil çizmelerim. Geçen kış almıştım. Sonra onları çok beğendikten sonra bu kışta şu pembe çizmeleri aldım. Çok güzel değil mi? Bana çok yakışıyorlar. Çok beğeniyorum onları. Şu çizmeleri aynı yere koyuyorum. Renk uyumuna bakmadan. Burası çizme kutum olsun. Ay evet, şurada bir de şöyle gri ayakkabılarım var. Gri ayakkabılarımı da siyahların yanına koyayım. Sonra mor. Mor, of çok ayakkabım varmış ya. Vallahi başım döndü. Evet, oh şurada mor ayakkabılarım. Ee, morları da şuraya koyayım. Hı hı. Başka? Aa, işte bunlara bayılıyorum. Bunlar çok güzel. Hem çok sert hem de hiç ayağımdan çıkmıyorlar. Bunları da dönem dönem okul ayakkabısı yapıyorum. Gördünüz mü? Aa, yanlış yere girdin. Hey, çık oradan çık. Heh, buraya gel. Şimdi şunun eşini bir türlü bulamadım. Ay, az önce şunun eşini bulamamıştım. İşte şimdi buldum. Hop koyuyorum. Arkadaşlar bakın ayakkabılarımı bitirdim gibi. Sadece şunun eşini bulamıyorum ama birazdan bulurum diye düşünüyorum. Onu da pembe ayakkabıların arasına koydum. Bakın hop ayakkabılarım bitti bile. Şimdi oh, şurada da bir tane mavi varmış. Ay neyse, ayakkabılardan ben bıktım. Heh, oh, onun da eşini buldum. Oh, ayakkabılardan kurtuldum. Şimdi neleri toplamalıyım ya? Şöyle bu benim paletlerim var burada. Şnorkelim var. <gasps> Ay, tavşanımın havucu bile burada ya. İnanmıyorum. Çantalarımı mı toplasam? Kolyelerimi mi toplasam? Ay çantalarımı toplayayım çünkü okul çantamı da bulmak istiyorum. Ay baksanıza şurada benim çok güzel taçlarım falan var. Şimdi onları toplayacağım. Şükür olsun ayakkabıları sonunda bitirdim. Şimdi boş bir kutu aldım yanıma. Annemin getirdiği kutulardan. Bakın çantalarım. Of, mor çanta. Hangisini siz daha çok beğendiniz? Şu lale gibi olanı mı yoksa şunu mu? Ben şunu daha çok beğeniyorum. Bu lale gibi olan kolumdan çok düşüyor. Mor çantalarımı koydum.
Ay şurada yeşil bir tane çantam var ama bunu hiç sevmiyorum. Bu altlara doğru gitsin. Bakın sarı çantam çok var. Sarı saçlarıma uyuyor diye çok fazla sarı çanta aldım kendime. Hop. Ay oh, okul çantamı da buldum arkadaşlar. Bakın bu da benim okul çantam, sırt çantam. Okul ayakkabılarımı yanına koyuyorum. Sonra bakın pembe. Of, bunu da geçen akşam giymiştim ya pembe ayakkabılarımı, işte o zaman pembe çantamı da giymiştim, almıştım yanıma. Ee, başka şöyle bakın, bir de benim plaj çantam da var tabii ki. Plaj çantamı da koydum. Ay arkadaşlar, heh, şurada mavi çantam var. Evet. Mavi çantamı da buraya koyayım. Tamam ya, çantalar bu kadar herhalde. Aa, kolyelerimi, çanta kutuma kolyeleri de koymak istiyorum. Şimdi bakın arkadaşlar, şöyle avucuma alayım. Bakın şu çok gösterişli kolyelerim de var. Çok böyle spor güzel kolyelerim de var. Şu mesela akşam için, şu daha akşam için, şu daha gündüz tarzı, şu mavi de gündüz tarzı. Kolyelerimin hepsini aynı yere koymak istiyorum. Bakın bir sürü kolyem var. Ben kolye takmayı çok seviyorum. Ee, bakın kaç tane var, vallahi saymıyorum bile yani artık ama on tane falan vardır herhalde diye düşünüyorum. Ay şurada sarı ayakkabılar kalmış, gördünüz mü? Nasıl görmemişim ben bu sarı ayakkabıları? Heh, sarı ayakkabıları da koydum, attım yerine. Heh, kolyem düşmüş bir tane çantanın yanına. Şu mavi çantayla yeşil çantayı aynı yere koyayım. Çünkü az. Evet, çantalarımı da bitirdim gibi arkadaşlar, görüyorsunuz. Hiç başka ortalıkta çanta kalmadı herhalde. Ah, şurada bir mor çanta kalmış. Bakın sepet şeklinde bu mor çantaya bayılıyorum. Hop. İşte çantalarımı da bitirdim. Ha, şuraya şunları da koy. Kolyem kalmış ya. Kolyemi de attım. Şuraya şu saç aksesuarlarımı da koymak istiyorum. Kelebek tacım. Bakın of, şu gri tacım, prenses tacım. Ee, başka tacım yok herhalde diye düşünüyorum. Ee, ve bu kutuyu da alıyorum. Yeni bir kutu getiriyorum. Ve tatil eşyalarımı, bunlar paletlerim. Denizde bunlarla öyle hızlı yüzüyorum, öyle hızlı yüzüyorum ki annem bile bana yetişemiyor. Bu da şnorkelim. Bununla dalıp balıklara bakıyorum. Çok keyifli oluyor. Bakın bu da tüpüm. Tabii ki bununla da dalıyorum. Sonra ay şunlar hediyelerim. Arka hediye kutuları. Ay arkadaş.